Evet, harekete vakti. Ustamız da maşallah. Şimdi pide mi lahmacun mu yapıyoruz usta? Pide. Evet, pide hazırlığı var. Pide hazırlığı.
Onlar lahmacun. Bunlar kuşbaşı pideler.
Evet.
Ustalarımız çok yoğun çalışıyorlar. 2-3 saat önce geldim. Yine yoğunlar maşallah, yine yoğunlar. Allah daha çok müşteri versin. Evet, bugün Yaşar Usta'nın mekanına geldik. Yaşar Usta benim yıllar öncesi abimin arkadaşı. İvrin'deyiz, Balıkesir İvrin'deyiz. Yaşar Usta kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün cumartesi ve çok yoğun çalışıyorsunuz. Evet, evet. Yaşar Usta çok Aydın Nazilli'den kardeşiyle beraber çalışıyorlar. Bizim İvrindi'ye yıllar önce yerleştiler. Çok güzel.
29 sene oldu.
29 sene mi oldu? Evet, 29 senedir İvrindi'deler. Burada sulu yemekler, her türlü ev yemekleri de var. Ama en önemli özellikleri Aydın Nazilli oldukları için pide, lahmacun bu tür ürünler de var. Çok güzel. Ben ara ara çektim. Onlar da tatlarına baktık. Çok güzel oldu. Biz Yaşar Usta çok yoğun. 1-2 dakikalık Yaşar Usta ile konuşacağız. Evet Yaşar Usta merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok yoğun çalışıyoruz kardeşinizle. Kolay gelsin, pidelerinizi yedik lezzetli bir şekilde.
Afiyet olsun.
Kaç sene oldu mesleğe başlayalı?
36.
36 sene oldu maşallah, dile kolay.
Hep fırının başında.
Nasıl?
Yağlı fırının başında.
<laughs> Evet, bu arada da çalışıyor Yaşar Usta. Şimdi arkadaşlarımızdan bir sürü bizi sosyal medyada takip eden arkadaşımız var. Ama Balıkesirli olsun ama başka yerden İvrindi altından geçerken Yaşar Usta'ya bekliyoruz.
Bekleriz, bekleriz.
Balıkesir Edremit yolu İvrindi ayrımında kendisi. Benim YouTube kanalımda yayınlayacağım bu görüntüleri. Evet Yaşar Usta, arkadaşlara, müşterilere bir şey demek istiyor mu?
Selam söyle, selam söyle.
Evet.
Bol kazançlar.
Evet, hepsini buraya bekliyoruz diyorsun. Ağırlarız onları. Evet, kardeşimizle beraber el sallayalım Yaşar Usta. Size kolay gelsin. Çok yoğun olduğunuz için. Evet. Teşekkür ederim.